Aile şirketleri aile üyelerini her zaman ortak bir hedef etrafında birleştirir ve birbirlerine destek olma fırsatı sunar. Bu onların uzmanlık alanıdır. Akrabalar birlikte bir işletme açtıklarında aralarındaki güven güçlenir. Güven her işletme için önemli bir faktördür. Her katılımcı ortak girişimin sorumluluğunu üstlenir. Kişinin hangi alanda eğitim aldığı ve hangi yönde çalıştığı önemli değil. Önemli olan ailenin ve toplumun gelişimine katkıda bulunmasıdır. Bu herkesin sorumluluğudur. Leyla Irısalieva bir bilişim uzmanıdır. Bu alanda ilk deneyimini edinmesini sağlayan annesine işinde yardımcı olma arzusuydu. Daha sonra kız kardeşi Kamila ile birlikte annelerinin tavsiyesine uyarak kendi işlerini kurmaya karar verdiler.
Первый опыт.
İlk deneyimim annemin bir işi vardı. Kız kardeşimle orada dört yıl çalıştık. Orada her şeyi öğrendik. Tedarikçilerle ve müşterilerle nasıl çalışacağını öğrendik.
Как вообще
Genel olarak sürecin nasıl çalıştığını öğrendik. Çok şanslıydık ki ailemizden böyle bir destek aldık ve sonra kendi işimizi kurmaya karar verdik.
он поддержка. А, мы
Annem yatırım yaptı. Böylece iki bin on sekiz yılında hikayemiz başladı.
так вот
İşi kendimiz kurmuş olmamıza rağmen tabii ki ailemizin muazzam bir desteği vardı. Ancak daha sonra burada Kazakistan'da bir Avrupa markasını tanıtmaya karar verdik.
но европейский бренд в Казахстане.
İş hayatında sevdiklerinizin desteği özellikle önemlidir. Saniye Irısalieva matbaa işini ayağa kaldırmayı başardı. Bugün iş süreçlerini tamamen otomatikleştirerek aile şirketini bambaşka bir seviyeye taşıdı. İşin inceliklerini iş kanunlarına uygun şekilde iyi anladığınızda her zaman çeşitli fikirler arasından en etkili ve karlı fikri seçebilirsiniz. Girişimci kızlarını bu şekilde etkilemeyi başardı. Uygulama büyük şirketlerin aksine aile şirketlerinin değişikliklere daha hızlı tepki verdiğini ve yeni koşullara daha kolay uyum sağladığını gösteriyor. İşte başarıyla hayata geçirilen bir başka fikir daha böyle doğdu.
Конечно, нужны инвестиции для этого. И полностью я была инвестором этого проекта.
Ama tabii ki bunun için yatırım gerekiyor ve ben bu projeye tam bir yatırımcıydım.
Не только помогала,
Onlara da yardım ettim. Sadece yardım etmekle kalmadım. Genel olarak bütün süreç üçümüz ben, Leyla ve Kamila, iki kızım tarafından başlatıldı. İkinci aile işletmemiz böyle doğdu. Bir kahve dükkanı.
чтобы
Çocukların gelişmesini ve çalışmasına izimden gitmelerini istiyordum.
ну, шли по
Çünkü birlikte çalıştığınızda daha kolay olduğunu düşünüyorum.
работе, а,
Deneyimli olduğum için çocuklarımın da kendi işlerini kurmalarını gerçekten çok istedim. Ve bu nedenle birlikte çalıştığınızda sizi ilgilendiren, endişelendiren bütün sorunlara birlikte üçünüz de sadece üçünüz değil, ailecek birlikte danışabilirsiniz.
тревожно, понимали. Да, все вопросы
Yani eşim, kızlarımın babası, oğlum hep beraber buradayız.
Втроем полностью
Birlikte danışıyoruz ve bu tür sorular ortaya çıktığında nasıl tanıtım yapacağımızı veya bir şeyi nasıl yapacağımızı düşünüyoruz. Bu çok önemli. Tabii ki her zaman birlikte olmak birbirimize büyük bir destek demektir. Ortak bir iş yapmak bizi daha da birleştiriyor. Tanıdıklarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız hepsi bize geliyor. Yani bu herkesten büyük bir destek. Bu nedenle aile işinin çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Да, есть
Tabii sonra da öğretiyorum. Bir yerde ben onlardan öğreniyorum. Bir yerde onlar benden öğreniyor. Bunun için her zaman fikir alışverişinde bulunarak birbirimizi destekliyoruz.
всех. Поэтому я думаю, семейный бизнес, он, а, это очень хорошо. <laughs> Ну и потом научить. Где-то я учусь у них, где-то они у меня учатся. Поэтому это вот мы друг друга всегда идеями а, поддерживаем тоже.
Получается, сначала мы открыли кофейню.
Önce bir kahve dükkanı açtık ve ilk dört yıl boyunca farklı yerlerden unlu mamuller, tatlı ve sıcak yemekler satın aldık.
Первый раз кондитер и
Sonra zaten üç şube açtığımızda ekonomik olarak karlı olduğu için kendi üretim tesisimizi açmaya karar verdik.
точки свои на месте.
Elimizden gelip gelemeyeceğini anlamak için üç yıl önce ekipman satın alıp denemeye karar verdik.
И срочку первую
Çünkü üretim çok karmaşık bir süreç ve deneyimimiz olmadığı için ne kadar iyi idare edebileceğimiz konusunda çok endişeliydik.
насколько мы с этим справимся, так как у нас не было опыта.
Ticaret her zaman risk demektir. İşinizin geleceğinden önceden şüphe duyarsınız. Planlanan iş başarısızlıkla sonuçlanabilir. Aynı zamanda piyasanın bütün özelliklerini ve toplumun talebini hesaba katmak ve hedeften sapmamak önemlidir. Ancak o zaman siparişler ve gelir artacaktır. Emek sonunda meyvesini verecektir.
Когда ты начинаешь свой бизнес первые три года, <laughs> как говорится,
Kendi işinizi kurduğunuzda ilk üç yıl çok çalışmanız gerekir. Sonra meyvelerini görebilirsiniz.
занимаюсь
yedi yıldır kahve sektöründeyiz.
мой год.
Bunun için burada işimiz daha kolay. Zaten çalışan bir ekibimiz var. Bütün işleri koordine eden bir müdürümüz var. Şu anda mutfağı olan iki kahve dükkanımız olmak üzere toplamda beş kahve dükkanımız var.
И у нас.
Yani zaten çalışan bir ekibimiz var.
Поэтому уже команда работает, уже проще.
Başlangıçta altmış beş metrekarelik bir yerde az ekipman ve sadece üç çalışanla üretime başladılar. altı yedi yıl sonra işletme büyük bir şirkete dönüştü. Bugün üretim tesisinde otuzdan fazla çalışan iki vardiya halinde çalışıyor ve çalışma yirmi dört saat boyunca organize ediliyor. Şirketin potansiyeli de önemli ölçüde arttı.
Производство работает в две смены. Производим качество.
Üretimde iki vardiya çalışıyoruz. Kaliteli ürünler üretiyoruz. Doğal ürünler kullanıyoruz. Kimyasal yok, ekstra içerik yok. Üretimimiz yaklaşık sekiz on çeşit ürün üretiyor. Hem gündüz hem de gece vardiyasında. Sıcaklar, salatalar, kruvasanlar ve iç harçlar ve bunların iç harçlarla birleştirilmesi gibi işler.
Входит это горячий цех, салаты, Изготовление основное круассанов и сборка их начинками.
Şirket bugün turta, çörek, milföy hamuru, tatlılar ve sıcak yemekler üretiyor. Ürünler şehirdeki yedi kahve dükkanına ve yirmi beşten fazla kahve dükkanına tedarik ediliyor. Tatlı ustaları her gün bin üç yüzden fazla ürün pişirerek kahve dükkanlarına taze unlu mamuller sağlıyor. Şirket bunun için soğutmalı özel bir araç satın aldı. Aynı zamanda unlu mamullerin kalitesi ve lezzeti sıkı bir şekilde kontrol ediliyor ve müşterilere zamanında teslimat sağlanıyor. Her şeyden önce kruvasanla başladık.
Намного больше.
Şimdi gerçekten çok daha büyük bir üretim yapıyoruz.
Это,
Çünkü kruvasanlar kahve dükkanlarının satın aldığı ana ürün ve muhtemelen üretimi en zor ürün.
наверное, самое тоже потому
Çünkü milföy hamuruyla çalışmak o kadar kolay değil.
легко работать с ним.
Изготовление круассанов у нас отличаемся тем, что
Bizim kruvasanların farkı tereyağlı olmasındadır. Hiçbir bitkisel katkı maddesi eklemiyoruz. Bu bakımdan farklı.
добавляем в то же время
Aynı zamanda aynı teknolojik süreçleri takip ediyoruz.
и процесс
Krema peyniri iç harcının yerine geçiyor. Mayonez yok.
сыра.
Ancak kruvasana bu tür zararlı maddeler hiç katılmıyor. Ama muhtemelen kruvasanımızın değeri de bundan kaynaklanıyor. Vardiya değişse de değişmese de gece gündüz fark etmeksizin kruvasan kruvasan olarak kalıyor. Hangi ellerde olursa olsun bütün teknolojik süreçler titizlikle uygulanıyor. Bu da ürünlerin kalitesi için çok önemli.
Круассан остается круассаном. В каких бы он руках ни был, четко соблюдаются все технологические процессы, что немаловажно для качества продукции.
Сейчас мы не только круассаны делаем,
Artık sadece kruvasan üretmiyoruz. Aynı zamanda ekmek, tost ekmeği, simit ve kahve dükkanları için talep gören çeşitli ürünleri üretiyoruz. Kendi kahve dükkanımız da var. Şimdi kahvaltılık ekmek de pişirmeye başladık. Yeni bir ürün grubu geliştiriyoruz.
для завтраков, разрабатываем новую линейку.
Ülkemiz küçük ve orta ölçekli işletmelerin gelişimine büyük destek sağlıyor. Önemli hedeflerden biri küçük işletmeleri nesilden nesile aktarılan bir aile geleneğine dönüştürmek. Bu nedenle Leyla, Damu Girişimcilik Geliştirme Fonu aracılığıyla Önceliz programı kapsamında kredi aldı. Ayrıca fonun desteğiyle fırını büyüttü ve ikinci kademe bankalardan birinden imtiyazlı krediyle ek ekipman satın aldı. İşletme bugün yüz yirmi metrekarelik bir binada yer alıyor ve devlet desteği sayesinde imkanlarını neredeyse iki katına çıkarmak mümkün.
В этом году у нас планы на производство. Мы сейчас будем увеличивать наш цех до двухсот сорока квадратов, потому что а, мы
Bu yıl üretim planlarımız var. Yerimizi iki yüz kırk metrekareye genişleteceğiz. Çünkü hacim artıyor. Ayrıca kahve dükkanlarımızı daha da genişletmeyi planlıyoruz. Fırın şu anda yirmi dört saat boyunca maksimum kapasiteyle dolu. Bu nedenle şimdi iki yüz kırk metrekareye genişleteceğiz.
квадрат.
Ayrıca personel alacağız. Bu yılki planlarımız bu yönde.
Какие планы?
İlerleyen zamanlarda her şeyi tamamen planlayabileceğimiz ve böyle bir fabrika, bir mutfak kurabileceğimiz ayrı bir üretim tesisi kurmak istiyoruz.
Все.
Üretimimizi genişletmek için destek olması çok iyi. Bunu sadece üretimin genişletilmesi için değil, aynı zamanda işletme sermayesi için de fon ayırdık ve şu anda kullanıyoruz.
Только
Çünkü catering sektörü oldukça karmaşık bir iş ve küçük ve orta ölçekli işletmeleri destekleyen devletten böyle bir destek almaktan çok memnunuz.
такое дело <laughs> сложное, и мы очень рады, что от государства на самом деле есть такая поддержка, которая поддерживает малый и средний бизнес.
İşler durmaz. Sürekli yeni yollar aramanız, çözümler bulmanız ve bilginizi geliştirmeniz gerekir. Girişimci de tam olarak bunu yapar. Öğrenir, deneyim kazanır ve işinin pazar taleplerini ve insanların beklentilerini karşılaması için çalışır.
Когда ездишь куда-то, путешествуешь везде, снимаешь, э, смотришь, что в мире.
Bir yere gittiğinizde, seyahat ettiğinizde, çekim yaptığınızda dünyada neler olup bittiğine bakın.
То выкладываешь
Artık internette, Instagram'da, TikTok'ta birçok şeyin paylaşılması, hatta dünyada hemen popüler olanların dahi uygulamaya geçirilmesi iyi bir şey.
и сразу внедрять. Просто
Ayrıca buralarda dolaşıp pazarımızda neyin talep gördüğünü görüyoruz.
равно целевое аудитория,
Çünkü her hedef kitlenin kendine özgü tercihleri var. Bu nedenle her zaman nabzı tutmaya ve ürün çeşitliliğimizi düzenli olarak güncellemeye çalışıyoruz.
содержать с
Bir üretim müdürümüz, bir tatlı dükkanımız ve bir fırınımız var ve ürün çeşitliliğimizi sürekli güncelliyoruz.
и мы
Yerli üretimi kullanmaya ve desteklemeye çalışıyoruz. Şu anda unu Kostanay'dan alıyoruz. Oradan bize getiriyorlar. Evet, tabii ki çeşitli ürünleri de kendi Kazakistan mallarımızı satın alıyoruz.
В данный момент мы берем из города Костанай, нам привозят оттуда, <laughs> да. Ну и разные, конечно, закупаем наши товары казахстанские.
İş hayatında girişimcilik ve çalışkanlık çok önemlidir. Ancak buna rağmen istikrarı yakalamak oldukça zordur. Her işletmenin özellikle üretim alanında kendine özgü zorlukları vardır. Burada her adımı hesaplamanız, her ürünün kalitesini kontrol etmeniz, gereksiz üretim maliyetlerinden kaçınmanız ve çalışanları eğitmeniz gerekir. Yüksek kaliteyi korumak, ürünlerin zamanında teslimatını sağlamak ve olası mücbir sebepleri hesaba katmak da aynı derecede önemlidir. Şirket bütün bu etkenleri göz önünde bulundurur. Yani şirket içi operasyonel süreçler oluşturulur. Her çalışan işini bilir ve süreç haritaları titizlikle takip edilir. Girişimciye göre bütün bu süreçler bir muhasebeci hesap uzmanı tarafından özenle takip edilir.
Раз в месяц мы
Ayda bir kez tam bir envanter yapıyoruz. Bazen arada, yani çok yakından takip ediyoruz. Çünkü aslında en önemli şey her yerde sayılar ve matematik olması ve buradaki üretim sadece saymak, takip etmek değil.
где-то
Aynı zamanda gönlünüzü vermeniz gerekiyor. Çünkü ekmekle çalışıyorsunuz, yiyecekle çalışıyorsunuz. Aslında personel seçerken enerjik olarak pozitif insanlara öncelik tanıyoruz. Bu her zaman gereklidir. Çünkü yiyecek aracılığıyla dünyaya iyilik getiriyorsunuz. Dolayısıyla her zaman böyle bir personel seçmeye çalışıyoruz.
такую команду.
İster davetli çalışanlar, ister akrabalar olsun, her işletmede takım ruhu çok önemli bir rol oynar. Üretim ve hizmet sektöründe asıl mesele işletmenin gelişimine katkıda bulunmak, ortak bir hedefe ulaşmak için ilgi ve sorumluluk göstermektir. Günümüzde her ay değil, kelimenin tam anlamıyla her gün yeni trendler ortaya çıkarken çağa ayak uydurmak ve alıcıya kaliteli bir ürün sunmak gerekiyor.
Сейчас у нас шеф бара работает.
Şu anda bizim için çalışan çok deneyimli bir şefimiz var. Onunla içecekler konusunda danışıyoruz. Ekip ayrıca içecek türleri de sunuyor. Tabii ki nut latte satışlarımız da var.
Путешествий.
Bir yere seyahat ettiğinizde görüyorsunuz.
Ребят
Çalışanlarımızın hemen hepsi çok genç, ileri görüşlüler ve dünya genelinde hangi içeceklerin iyi satıldığını biliyorlar. Kazakistan pazarında neye talep olduğunu görüyorlar. Ona göre biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz. Sezon boyunca en az bir kez menülerimizi güncelliyoruz. Şu anda iç standartlarımız üzerinde de çalışıyoruz.
отрабатывают
Geçen yıl yeni ismimizi yeniden markalaştırdığımız için bunları yazıyoruz.
наш.
Standartları yeniden yazıyoruz ve yeniden paketleyip daha da genişleteceğiz.
И будем упаковываться и дальше расширяться.
Bir aile şirketinde en yakın kişi olan annenin desteği yalnızca maddi destek değil, aynı zamanda manevi destek, bir bilgelik ve güven kaynağıdır. Sezgileri ve matbaacılıktaki ilk deneyimi, bir işi yetkin bir şekilde yönetme becerisi genç girişimciler için paha biçilmez bir sermaye haline geldi. Yurt dışında eğitim gördükten sonra memleketlerine dönen kızlarımız hemen yeni bir işe koyuldular. İş hayatındaki ilk adımları kolay olmadı. Ancak annelerinin bu işi daha da geliştirmek istiyorum sözleri, onlara olan inancı ve desteği kızları cesur bir başlangıç yapmaya iten itici güç oldu. Bir annenin deneyimi sadece iş kurallarından ibaret değildir. Her şeyden önce girişimcilik ruhunu aşılama, zorluklar karşısında pes etmemeyi ve en küçük ayrıntılara dahi dikkat etmeyi öğretme becerisidir. Özellikle gıda üretim sektöründe kalite ve temizliğin önemi büyüktür. Kızlarına nasıl düzgün çalışacaklarını öğretmiş, işe gönül vermenin, müşterilere nezaket ve sıcaklık göstermenin önemini göstermiştir. Annenin çalışkanlığı, dürüstlüğü ve davaya olan bağlılığı onlar için örnek teşkil etmiştir. Deneyimleri sayesinde kızlara girişimci olarak büyümüş ve mesleki girişimlerini tamamlamışlardır. Bugün ortak bir iş geliştirmeye ve başarıya ulaşmaya devam ettiklerini gören anne en büyük sevinci ve gururu yaşamaktadır.
То, что ты вложил,
Biliyor musunuz? Öncelikle çok gurur duyuyorum. Sonra bir yere gerçekten yatırım yaptığınız şeyin tabii ki ilk başta aile değerleri olduğunu düşünüyorsunuz. Sonra biraz deneyim aktarıyorsunuz ve hem işin hem de çocukların düşüncelerinin nasıl geliştiğini görüyorsunuz. Bundan mutlu oluyorsunuz. Genel olarak her zaman şunu söylediğimi düşünüyorum. Çocuklarınızın sizinle gurur duyması ve sizinle çocuklarınızla gurur duymanız için böyle bir hayat yaşamanız gerekir. Muhtemelen gayret etmeniz gereken şey budur. Ve çocuklarınızın işlerini nasıl kurduklarıyla gurur duyduğunuzda bu bir şeydir. Ve ikincisi, ekibinize nasıl davrandığınız, işinize nasıl davrandığınız, işinizi nasıl sevdiğinizdir. Bu çok önemlidir ve o zaman başarı gelir.
очень важно, и тогда будет успех.
Leyla ilk yıllara kıyasla işinin gözle görülür şekilde güçlendiğini ve çok iyi kazanmaya başladığını belirtti. Kendi işini kurmak kolay olmadı. Ekmek aslanın ağzında demeleri boşuna değil. Ondan önce birçok zorluk ve sıkıntıyı atlatmak zorunda kaldı. Bu deneyimi de paylaştı.
Мы сейчас, получается, перешла к тому, что лучше
Artık kendi üretimimizin daha iyi olduğu noktaya geldik. Bu şekilde hem ürünlerin kalitesini hem de dağıtımı tamamen kontrol edebiliyorsunuz.
года
dört yıl boyunca tedarikçi olarak çalıştığımızda çok zorluk çektik. Bazı ortaklarımız hafta sonları, bayramlarda çalışmıyordu. Mesela beş gün boyunca kimden alacağınızı bilmediğiniz Nevruz Bayramı gibi. Şimdi her şeyi hızlandırdık. Fırın yirmi dört saat her gün çalışıyor. Mağazalarımız da çalışıyor. Bazıları her gün, bazıları yirmi dört saat. Dolayısıyla bütün süreci kontrol ettiğinizde kullandığınız ve kontrol ettiğiniz malzemelerden, ürünlerin kalitesinden, lojistiğine kadar her şeyi bildiğinizde işiniz daha kolay oluyor. İstediğiniz zaman sakince bir şeyler getirip kendi ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Kahve tedarikinden unlu mamul tedarikine kadar bütün döngüyü kendimiz kapatmış olmamız daha iyi.
Мы замкнули сейчас на себе от поставки кофе до поставки выпечки.
Bir ürünün iyi satması için kaliteli reklam önemlidir. Bu iş dünyasının temel gerekliliklerinden biridir. Doğal olarak ürünün kendisi de yüksek kalitede ve talep görmelidir. Ürünleri talep gören ve alıcıların takdirini kazanan girişimciler yıllar içinde yeni fikirler aramaktan hiç vazgeçmediler. Onlar ülke genelinde düzenlenen çeşitli sergi ve etkinliklere aktif olarak katılıyorlar ve yardım amaçlı maratonları destekleyen ilk kişiler arasında yer alıyorlar. Çekimler sırasında bir sergiye daha tanık olduk.
Bir milyonu aşkın nüfusa sahip bir metropolde benzer ürünler üreten ve aynı hizmetleri sunan birçok girişimci var. Bu ürünlerin geniş bir yelpazesi alışveriş merkezlerinin raflarında bulunabilir. Ancak böylesine rekabetçi bir ortamda kalite ve maliyetten ödün vermeden, müşterileri kaybetmeden konumu korumak gerçek bir başarı olarak adlandırılabilecek muazzam bir emek gerektiriyor. Üstelik bütün bunları yaparken gönül sıcaklığını ve aile birliğini korumak bir aile işletmesinin temel değeridir. İşletmecilik bu noktada zorlu ve ilginç bir yoldur.
Самому.
Muhtemelen siz de her zaman korkuyorsunuz. Aileniz yanınızda ve destekçiniz olduğunda ve eşiniz size yardımcı olduğunda çok daha kolay hareket edebiliyorsunuz. Çünkü çok fazla korku olmuyor ve bu sayede ileri adım atmak çok daha kolay oluyor.